Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den ismi men zikredilen fitneler hakkında hadisler bölümünü okuyoruz. dört bin yedi yüz yetmiş üçüncü hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki, karanlık gecenin parçaları gibi olan fitnelerden önce hayırlı ameller işlemede acele edin. O fitne geldi mi kişi mümin olarak sabaha erer de kafir olarak akşama girer. Mümin olarak akşama erer de kafir olarak sabaha ulaşır. Dini basit bir dünya menfaatine satar. Al işte. Bakın. Birebir. Bugün anlatıyor. Emin ol üç yüz sene önce birisi de benim gibi hadis okuyan birisi diyordu ki bugün anlatıyor. Dünya durursa üç yüz sonra üç yüz sene sonra birisi diyecek ki bugün anlatıyor. Bak. Fitnelerden sakının. Hayırlı işler işlemede acele edin. Tamam. O fitne geldi mi kişi mümin olarak sabah erer, kafir olarak akşama girer. Nasıl olur? Sabah kafir, Müslüman çıktın evden nasıl akşam kafir dönersin? Çok basit ya. İş yerine konuşurlar. Ya bak bu böyle diyormuş. İşte dinde bu yokmuş. Faiz haram değilmiş. İçkinin sarhoş etmeyeceği kadardan bir şey olmaz. Sarhoş olmak harammış. İçki haram değilmiş. Şarap harammış. Bira haram değilmiş. Gibi gibi gibi. Ha evet ya dedin. Bitti. Kafir oldun. Ben size bir hatıramı anlatayım. Bir Ramazan akşamı bir mekanda, bir medresede teravih kılıyoruz. Cem-, bir cemaate ait. Ehl-i sünnet bir cemaate ait. O cemaate mensup bir yaşlıca birisi, benden yaşlı da birisi. Geldi. Farz namaza kalkacağız. Yatsıya kalkacağız. O arada bir şey oldu, dedi ki İslam'da dört evlilik diye bir şey yok. Dedim nasıl yok? Biraz önce işte televizyonda bir tane profesör ilahiyatçı bir şey dinlemiş. Kim olduğunu hatırlamıyorum. O böyle söyledi. Koskoca profesör yalan, yanlış mı söyleyecek diyor. Dedim bak namaza duruyorsun. Sen kafir oldun. Bu Kur'an'da var. Kur'an'da var bu. Yok öyle şey yok dedi. <laughs> Namaza durdu öyle. Teravih kıldı bizde. İman nerede? İman evde televizyonun karşısında kaldı. Bitti orada. Orada bitti iman.
Ve dinini basit bir dünya menfaatine satar. Ya şimdi kredi olmadan ticaret olmaz abi. Olmaz yani. Yapılamaz yani. Olmuyor. Kredisiz ticaret olmaz. Zaten riba başka şey, faiz başka şey. Yani bu tefecilik değil ki. Banka bana parayı kiraya veriyor. Bu bir ev kiralamak gibi. Oh kıvır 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 kıvır. Dansöz gibi kıvır. Sat. Dünyalık menfaat için dinini. Ne yaptığının farkında değilsin. Ateşe sokuyorsun kendini. Farkında değilsin. dört bin yedi yüz yetmiş dördüncü hadis. İbn Mesud radıyallahu anh anlatıyor. Asah Aleyhisselam buyurdular ki bu ümmete dört büyük fitne olacak. Sonuncusunda kıyamet kopacak. E, bu fitnelerle ilgili Taberani'de bir rivayet var. Dört büyük fitne olacak. Birincide kan helal addedilecek. İkincide hem kan hem de mal helal addedilecek. Üçüncüde hem kan hem mal hem de ferçler helal edilecek. Yani cinsel organlar. Zina yani. Dördüncüsünde fitne deccal fitnesidir. Dünya çok kötü günler görecek. dört bin yedi yüz yetmiş beşinci hadis. Arfece radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki şerler ve fesatlar olacak. Kim birlik içinde olan bu ümmetin işinde tefrika çıkarmak isterse kim olursa olsun kılıçla boynunu uçurun. Bir rivayette onu öldürün denmiştir. Fitne çıkaranı ortadan kaldırın ki fitneyi yaymasın, büyütmesin diyor. dört bin yedi yüz yetmiş altıncı hadis. Muaviye radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam bir gün aramızda doğru buyurdular ki haberiniz olsun. Sizden önce ehli kitap yetmiş iki millete dine bölündüler. Bu ümmet ise yetmiş üç fırkaya bölünecek. Bunlardan yetmiş iki ateşte, yetmiş ikisi ateşte, sadece bir cennettedir. Bu defa ehli sünnet ve cemaattir. Bir rivayette şu ziyade var. Ümmetimden bir kısım gruplar çıkacak. Bunlar bidatlar isteyecek. Tıpkı kuduzun buna yakalanan kimse de hiçbir damar, hiçbir mafsal bırakmayıp her tarafını sardığı gibi bu bid'ada da onların her hallerine sirayet edecek. Şimdi ben burada Muaviye radıyallahu anh dedim ya. Adam geliyor. Kütüb-i Sitte'yi önemsiyor. Hadisi dinliyor. Dinlerken ben orada Muaviye radıyallahu anh dedim ya, yorumda bana küfür yağdırıyor. Küfür yağdırıyor. Hakaret yağdırıyor. Akla hayale gelmedik küfürler, hakaretler yağdırıyor. Ben onaylıyorum ama YouTube <laughs> onaylamadığı için sistem siliyor. Ben istiyorum ki yayınlansın, videonun altında gözüksün ama e, küfürü hakaret olduğu için sistem otomatik ben okuduktan sonra siliyor.
Biz ehl-i sünnetiz. Muaviye radıyallahu anh'tır, başımızın tacıdır. Ali radıyallahu anh'tır, gönlümüzün ilacıdır. Onlar Allah Resulü Aleyhisselam'ın arkadaşlarıdır, sahabesidir, akrabalarıdır ve kıymetlileridir. Biz onların arasında kavgada taraf tutacak seviyede değiliz. Gidin okuyun bakayım. Sahabe taraf tutmuş mu? Ali radıyallahu anh ve Muaviye radıyallahu anh kavgası arasında sahabe yok. Çok az bir isim var. Karışmamışlar. Sen geliyorsun on dört asır geçmiş. Hüküm veriyorsun. Sen kimsin ya? Onlarla aynı zamanda yaşayan sahabe doğru hüküm veremediği için sessiz kalmışlar. Ben bunu şöyle tabi şey yapıyorum. Seçim olmuş ya. Seçime gidip oy kullanmamışlar. İkisine de oy vermemişler. Ortalık karışık diye. dört bin yedi yüz yetmiş yedinci hadis. İbn Amr İbn As radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki Beni İsrail üzerine gelen şeyler aynı ile ümmetinin üzerine de gelecektir. Öyle ki onlardan aleni olarak annesine gelen olmuşsa ümmetimden de bu çirkin işi mutlaka yapan olacaktır. Nitekim Beni İsrail yetmiş iki millete, dine, fırkaya bölünmüştü. Benim ümmetim de yetmiş üç millete bölünecektir. Bunlardan bir tanesi hariç hepsi ateştedir. Bu fırka hangisidir diye soruldu. Benim ve ashabım üzerinde olduğu şeyden ayrılanlardır. Biz ehl-i sünnetiz. Biz taraf tutuyoruz, tarafçıyız, taraftarız. Başkalarıyla sövmekle uğraşmıyoruz. Biz sövmüyoruz. Hakaret yok. Biz diyoruz ki siz yanlışsınız. Biz doğruyuz. Niye biz doğruyuz? Biz doğruların peşinden gidiyoruz. Kim o? Allah ve Resulü ve onun ashabı. Ne dediyse kabul ediyoruz. Ne yaptılarsa yapıyoruz. Kusura bakmayın. Biz aklımız yok bizim. Ha, bizim aklımız yok. Biz onların aklıyla idare ediyoruz. Kusura bakmayın. Biz sizin gibi akıllı değiliz. Sizin gibi zeki değiliz. Sizin gibi allame değiliz biz. Bizim aklımız olmadığı için biz okul onların akıllarına ittiba ediyoruz. Siz bize istediğiniz hakaret edin. Ahirete çıktığımız zaman Allah'ın kendisinden razı olduğunu söylediği sahabeler var ya, yani Kur'an'da geçiyor. Yani okuyorsunuz ya Kur'an'ı. Radiyallahu anhum diyor ya, Allah onlardan razı. Ha işte biz onları taklit ediyoruz. Biz taklitçiyiz. Bizim aklımız, zekamız yok. Bizim kafamız çalışmıyor. Biz onların aklıyla hareket ediyoruz.
dört bin yedi yüz yetmiş sekizinci hadis. Ayşe radıyallahu anha anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam bir gün Lat ve Uzza'ya tekrar tapınmadıkça gece ile gündüz gitmeyecektir buyurdular. Ben atılıp ey Allah Resulü, Allah Teala Hazretleri, o Allah ki Resulünü hidayet ve hak dinle göndermiştir. Ta ki onu bütün dinlere galebe kılsın. Saf suresi dokuzuncu ayetini indirdiği zaman ben bunun tam olduğunu zannetmiştim dedim. Aleyhisselatü Vesselam cevaben bu hususta Allah'ın dediği olacak. Sonra Allah hoş bir rüzgar gönderecek. Bunun tesiriyle kalbinde zerre miktar imanı olanın ruhu kabzedecek. Kendisinde hiçbir hayır olmayan kimseler dünyada baki kalacaklar ve bunlar atalarının dinlerine dönecekler buyurdular. dört bin yedi yüz yetmiş dokuzuncu hadis. Sevban radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki ümmetim için saptırıcı imamlardan korkarım. Ümmetim arasında kılıç bir kere girdi mi artık kıyamet gününe kadar kaldırılmaz. Ümmetimden bir kısım kabileler müşriklere iltihak etmekçe, ümmetimden bir kısım kabileler putlara tapmadıkça kıyamet kopmaz. Ümmetimden otuz tane yalancı çıkacak, hepsi de kendisinin peygamber olduğunu iddia edecek. Halbuki ben peygamberlerin mührüyüm, sonuncusuyum ve benden sonra peygamber de yoktur. Ümmetimden bir grup hak üzerine olmakta geri durmaz. Onlara muhalefet edenler onlara zarar veremezler. Allah'ın kıyameti emri onlar bu haldeyken gelir. Ali İbn Medini bunlar ashab-ı hadistir demiştir. Ya sahte peygamber her dönem çıkar. Aha ben yaşarken gördüm. İskender Evrenosoğlu. Ben yaşarken gördüm bir tane ya. Böyle hani hayali kahraman konuşmuyoruz yani. Adam ben peygamberim dedi. İman ettiler. Tabileri var. Öldü gitti. Adamlar devam ediyor. Bana kitap indi dedi ya adam. Bana vahiy geldi dedi ya. Bana vahiy geldi dedi ve ona inandılar ya. Öyle üç beş cahil ama daha profesörler var. İlahiyat profesörü var ya. Ona inan ilahiyat profesörleri var ya. Mimarlar, mühendisler, avukatlar bilmem böyle okumuş etmiş adamlar var arkadaş. Akıl almıyor ya. Rabbim bizi korusun ya. dört bin yedi yüz sekseninci hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki insanlar öyle günler görecek ki katil niçin öldürdüğünü, maktul de ne, ne için öldürüldüğünü bilmeyecek. Bu nasıl olur diye soruldu. Şu cevap verdi. Herçtir. Öldüren de ölen de ateştedir.
dört bin yedi yüz seksen birinci hadis. Usame İbn Zeyd radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam Medine'nin Ütüm denen eski ve yüksek binalarından birine yaklaşmıştı. Benim gördüklerimi sizler görüyor musunuz buyuruyorlar. Yanındakiler hayır deyince açıkladı. Ben şu evlerinizin arasında bir kısım fitnelerin yerlerini görüyorum. Tıpkı yağmur yerleri gibi. dört bin yedi yüz seksen ikinci hadis. Ebu Said radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki Müslümanlar arasında tefrika girip iki fırkaya ayrıldıkları zaman dinden çıkan bir tayfe zuhur edecek. Onları iki tayfeden halka en yakın olanı öldürecektir. dört bin yedi yüz seksen üçüncü hadis. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki ümmetim çalımlı çalımlı yürüdü ve meleklerin evlatları Rumlar ve İranlar hizmetini yaptı mı şehirlerden hayırlarına musallat edilecektir. dört bin yedi yüz seksen dördüncü hadis. İbn Amr İbn As radıyallahu anh'a anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam bir gün size İran ve Bizans'ın hazineleri açılınca nasıl bir kavim olacaksınız diye sormuştu. Abdurrahman İbn Avf Allah'ın emrettiği şekilde oluruz dedi. Aleyhisselatü Vesselam bilakis sizler birbirinizle münasefe, menfaat yarışı edecek, hasetleşecek, sonra da birbirinizden yüz çevirecek ve kinleşeceksiniz. Daha sonra da muhacirlerin miskin ve zayıf olanlarına gidip bir kısmını diğeri üzerine valiler yapacaksınız. dört bin yedi yüz seksen beşinci hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki Umeranız hayırlı olanlarınızdan iseler, zenginlerinizin sehavetkar kimselerse işleriniz arasınızda müşavereyle hallediyorsanız bu durumda yerin üstü hayat, altından ölümden hayırlıdır. Eğer umeranız şehirlerinizden zenginleriniz cimri ve işleriniz kadınları elindeyse yerin altı üstünden ölmek yaşamaktan daha hayırlıdır. Çünkü artık dini ikame imkanı kalmaz. dört bin yedi yüz seksen altıncı hadis. Ali radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir gün gençlerinizin fıska düştüğü, kadınlarınızın azlığı zaman haliniz ne olur diye sormuştu. Yanındakiler hayretle ey Allah'ın Resulü, yani böyle bir hal mi gelecek dediler. Evet, hatta daha beteri buyurdu ve devam etti. Emri bil marufta bulunmadığınız, nehy anil münker yapmadığınız vakit haliniz ne olur diye sordu. Yanındakiler hayretle yani bu olacak mı dediler. Evet, hatta daha beter buyurdular. Ve sormaya devam ettiler. Münkeri emredip marufu yasakladığınız zaman haliniz ne olur?
Yanında bulunanlar iyice hayrete düşerek ey Allah'ın Resulü, bu mutlaka olacak mı dediler. Evet, hatta daha beteri buyurdular ve devam ettiler. Marufu münker, münkeri de maruf addettiğiniz zaman haliniz ne olur? Yanındaki ashab, ey Allah'ın Resulü, bu mutlaka olacak mı diye sordular. Evet, olacak buyurdular. dört bin yedi yüz seksen yedinci hadis. Ebu Malik veya Ebu Amir el-Eş'ari radıyallahu anh anlatıyor. Asah aleyhisselam buyurdular ki, ümmetimden bir kavim ferci yani zinayı, ipeği, içkiyi, çalgıyı helal addedecektir. Bir kısım kavimler de bir dağın eteğine inecekler. Onların sürüsünü çoban sabahları yanlarına getirecek. Fakir bir adam da bir ihtiyacı için yanlarına gelecek. Onlar adama bize yarın gel derler. Bunun üzerine Allah onları geceleyin yakalayıverir ve dağı tepelerine koyarak bir kısmını helak eder. Geri kalanları da meshederek kıyamete kadar maymun ve hınzırlara çevirir. dört bin yedi yüz seksen sekizinci hadis. Huzeyfe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'a halk hayırdan sorardı. Ben ise buna da ulaşabilir korku, bana da ulaşabilir korkusuyla hep şerden sorardım. Yine bir gün ey Allah'ın Resulü, biz cahiliye devrinde şer içerisindeydik. Allah bize bu hayrı verdi. Bu hayırdan sonra tekrar şer var mı diye sordum. Evet var buyurdular. Ben tekrar peki bu şerden sonra hayır var mı dedim. Evet var. Fakat onda duman da var buyurdular. Ben dumanla ne dedim? Bir kavim var. Sünnetimden başka bir sünnet edinir. Hidayetimden başka bir hidayet arar. Bazı işlerini iyi, maruf bulursun. Bazı işlerini kötü, münker bulursun buyurdular. Ben tekrar bu hayırdan sonra başka bir şer kaldı mı diye sordum. Evet buyurdular. Cehennem kapısına çağıran davetçiler var. Kim onlara icabet ederek o kapıya doğru giderse onlar bunu ateşe atarlar buyurdular. Ben ey Allah'ın Resulü, ben o güne ulaşırsam bana ne emredersiniz dedim. Müslümanların cemaatine ve imamlarına uy, onlardan ayrılma. İmam sırtına zulmen vursa, malını haksızlıkla alsa da onu dinle ve itaat et buyurdular. O zaman ne cemaat ne imam yoksa dedim. O takdirde bütün fırkaları terk et, kaç. Öyle ki bir ağacın köküne dişlerine tutunmuş bile olsan ölüm sana gelince kadar o vaziyette kal buyurdular. dört bin yedi yüz seksen dokuzuncu hadis. Abdurrahman İbni Abdülkâbe anlatıyor. Mescide girmiştim.
Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anh'ı gördüm. Kabe'nin gölgesinde oturuyordu. Kabe'nin gölgesinde birçok kimse ona müteveccih olarak oturmuştu. Ben de ona doğru oturdum. Şunu anlattı. Bir seferde Resulullah Aleyhisselam'la beraberdik. Bir yerde konakladık. Kimimiz çadırını tamir ediyor, kimimiz yerini düzlüyor, kimimiz hayvanlarını gidiyordu. Derken Resulullah Aleyhisselam'ın münadisi seslendi. Es-salatu camia. Haydi namaza. Resulullah'a gittik. Yanında toplandık. Benden önce her peygamber ümmet için hayır bildiği şeyi onlara öğretmekte mükellefti. Onlar için şer bildiği şeyden de onları inzar etmesi, korkutması gerekliydi. Bilesiniz, şu ümmetinizin afeti önce gelenler hakkında kesin kılınmıştır. Sonrakiler belaya ve kötü adedeceğiniz bir kısım hallere maruz kalacaklardır. Birbirini takip eden fitneler gelecek. Mümin bu fitne helakımdır diyecek. Sonra bu kalkacak. Başka bir fitne gelecek. Helakım işte bundan, işte bundan diyecek. Öyleyse kim ateşten uzak kalmayı ve cennete girmeyi dilerse Allah'a ve ahiret gününe inanır olduğu halde ölümü karşılasın. İnsanlara onların kendisine nasıl muamele etmelerini dilerse öyle muamelede bulunsun. Kim bir imama biat edip samimiyetle sadakat sözü vermiş ise elinden geldikçe ona itaat etsin. Bir başkası gelip önceki ile münazaraya girişecek olursa sonradan çıkanın boynunu uçursun. Ravi Abdurrahman der ki Abdullah İbni Amr'a yanaştım ve Allah aşkına söyle. Bu anlattıklarını bizzat kendi Resulullah Aleyhisselam'dan işitti mi dedim. Sorum üzerine eliyle kulak ve kalbini tutarak evet kulaklarım işitti, kalbimde belledi dedi. Ben ama amcaoğlun Muaviye bize mallarımızı aramızda batıl bir şekilde yememizi, birbirimizi öldürmemizi emrediyor. Halbuki Allah Teala Hazretleri ey iman edenler, birbirinizin malını haram şekilde yemeyin. Ancak karşılıklı rıza ile yaptığınız ticaret başkadır. Birbirinizi ve kendinizi öldürmeyin. Canlarınızı da boşu boşuna tehlikeye atmayın. Şüphesiz ki Allah size merhametlidir buyuruyor dedi. Biraz sustu sonra Allah'a itaatte ona itaat et. Allah'a isyanda ona isyan et dedi. dört bin yedi yüz doksanıncı hadis. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Irak ehline bir ölçeklik yiyecek ve tek dirhemlik paranın gelmeyeceği zaman yakındır buyurmuşlardı. Nereden diye soruldu. Acem diyarından. Onlar bunu yasaklayacak buyurdu ve devamla Şam ehline de tek dinarlık paranın ve bir ölçeklik yiyeceğin gelmeyeceği zaman yakındır buyurdular. Yine bu nereden gelmeyecek diye soruldu. Rum cihetinden buyurdular. Sonra Cabir radıyallahu anh bir müddet sustu ve ilave etti. Resulullah Aleyhisselam dedi ki ümmetimin sonunda bir halife gelecek. Malı sayıyla değil avuç avuç dağıtacak.
dört bin yedi yüz doksan birinci hadis. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki, ümmetimin sonunda bir halife gelecek, malı sayarak değil avuçlayarak dağıtacak, dağıtacak. Hadisi Cabir'den rivayet eden Ebu Nadre ve Ebu Ala'ya bunun Ömer İbn Aziz olmasına ne dersiniz diye sorulmuştu. Onlar hayır o değil dediler. dört bin yedi yüz doksan ikinci hadis. Ebu Hureyre'den anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam Irak'a ölçeği ve dirhemi verilmeyecek, Şam'a da ölçeği ve dinarı verilmeyecek, Mısır'a da ölçeği ve dinarı verilmeyecek, başladığınız yere döneceksiniz buyurdu ve üç kere tekrar etti. Buna Ebu Hureyre'nin eti ve kanı şahit oldu. dört bin yedi yüz doksan üçüncü hadis. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki İblisin arşı deniz üzerindedir. Oradan askerlerini gönderip insanları fitneye atar. Bunlardan yanında mertebece en yüksek olanı en büyük fitneyi çıkarandır. Askerlerden biri gelip şunu şunu yaptı mı der. İblis hiçbir şey yapmamışsın der. Sonra bir diğeri gelip ben falanın peşini hanımıyla falanın peşini eşini hanımıyla arasını açıncaya kadar bırakmadım der. Ha, onun peşini hanımıyla arasını açıncaya kadar bırakmadım der. İblis onu kendisine yaklaştırıp sen ne iyisin der. Şimdi burada iki tane konu var. Birincisinde linç olabilirim. Şimdi bu şeytanın a, e, arşı denizin üzerinde ya. Sahil kenarına kenarına bakın. En çok Allah'a isyan orada var. Kimse kusura bakmasın. Fuhuş orada var. Zina orada var. Alkol orada var. Allah'a isyan orada var. İbadet orada az. Diğeri de bakın şeytan karı kocanın arasını ayıranın şeytanı seviyor. Adamını seviyor. Karı koca arasındaki muhabbet bu kadar önemli. Bu kadar önemli. Ben zamanında bir derste dedim ki yatak odasının kıymeti Kabe'den kıymetlidir dedim. Yobazın biri benle bağını kesti. Bir düşünün bakayım. Bir Müslümanın yatak odası mı kıymetli, Kabe mi kıymetli? Ya o Kabe'den nasıl kıymetli olabilir? Arkadaş Kabe yıkılırsa yeniden inşa edilir. Bir bina Kabe. Allah o yeri seçmiş. Mekanı. Yeni yani. Taşları at kenara. O yeri seçmiş. Yön olarak. Ama Müslümanın yatak odası orada kavga olursa, onlar anlaşamazlarsa, boşanırlarsa arş titriyor. Arş, arş.
Kabe daha önce de yıkıldı. Selden yıkıldı, savaştan yıkıldı, yapıldı. Şimdi yıkılsa yine yaparız. Taş bu. Biz Kabe'yi korumak için ölürüz. O ayrı mesele. Sen duydun mu? Kabe yıkılırsa arş titrer diye bir hadis. Ama boşanma için helal ama arş titrer diyor. Ha, lütfen şablon bakmayın dine. Mantıklı bakın, geniş düşünün. dört bin yedi yüz doksan dördüncü hadis. Ebu'l Bahteri anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'ı dinleyen bir zatın bana anlattığına göre Resulullah Aleyhisselam demiştir ki insanlar günahları çoğalmadıkça helak olmayacaklardır. dört bin yedi yüz doksan beşinci hadis. Seleme İbn Ekva radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki kim bize kılıç kaldırırsa bizden değildir. dört bin yedi yüz doksan altıncı hadis. Ebu Musa ve İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki kim bize karşı silah taşırsa bizden değildir. Yani kafir demiyor. Ama Müslümanlarla aynı tarafta olmadığı belli yani. Kafir gibi hareket ediyor. Müslüman Müslüman vurur mu? Müslüman kafir vurur. Tamam, biz sana kafir demiyoruz ama yaptığın iş kafir iş. Dışarıdan gören senin Müslüman olduğunu hükmetmez bir kere. Müslüman saldırıyorsun. E bu ne? Senin hareketin kafire benzerse yavaş yavaş kalbinde döner kafire benzer. Bu bu demek. dört bin yedi yüz doksan yedinci hadis. Kim? Abdullah İbni Zübeyir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki kim kılıcını çeker sonra koyarsa kanı hederdir. Evet. Fitneler olacak. Fitnelerde bize düşen doğru tarafta olmak. Karşımızda Müslüman varsa Müslümanla kan dökmeyeceğiz. Ve Müslümanlar kan döküyorlarsa aralarını düzeltebilirsek düzelteceğiz. Düzeltemiyorsak kenara çekileceğiz. Karışmayacağız. Rabbim bizi korusun. Velhamdülillah.